Ramazan Bayramı öncesi gıda imalatı ve satışı yapan yerlere yönelik denetimler arttı. İzmir'de Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri bayram öncesi en çok rağbet gören tatlıcıları denetledi.
Hijyen kontrolü yapıldı. Çalışanların ateşleri ölçüldü. Kıyafetlerine bakıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle gıda üretimi ve satışı yapan işletmelerde denetimler arttı.
Bone, galoş bizim için olmazsa olmazlarımız. Gıda işletmelerinde istediğimiz temel şartlar. Ama bu dönemde özellikle maske kullanımı, satış yerlerinde ise satış tezgahlarında özellikle gıda ile doğrudan temas eden noktalarda eldiven kullanımını zorunlu hale getirdik.
Ramazan Bayramı öncesi İzmir'de de tatlı imalatı yapan yerlerde kontroller sıklaştırıldı.
Ramazan Bayramına sayılı günler kala tatlı üretimi yapan işletmelerde hummalı bir çalışma var. Bir taraftan Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri de üretimin sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi için denetimlerini sürdürüyor.
Taş toprak çıkıyor mu?
Bir sosyal mesafe kuralı geldi bizim açımızdan. Diğer zaten kuralların hepsi vardı. İşletmemiz 14 yıllık bir işletme. O yüzden hijyen sıkıntısında hiçbir sıkıntımız yoktu hijyen noktasında.
Gerekli şartları taşımayan işletmelere idari işlem uygulanıyor.
Gerektiği zaman süre veriyoruz ve bu süre içerisinde eksikliklerini yerine getirmesini talep ediyoruz. Eğer yerine getirilmezse de yaptığımız takip denetiminde işletmeye gerekli idari yaptırım kararlarını uyguluyoruz.
Yaptırım kararlarının içinde para cezası da var, işletmenin faaliyetine son verilmesi de. Tüketiciler de işletmelerde herhangi bir olumsuzluk görmeleri halinde Alo 174 gıda hattını arayarak şikayette bulunabiliyor.